Herkese merhaba ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Pişiriyoruz serisine yeni bir video çekiyoruz sizinle birlikte. Ve aslında yalnız değilim. Bir konuğum da var. Konuğumu buraya alalım lütfen. Evet, çok şaşırdığınız bir isim.
Merhaba.
Biz dışarıda dumpling yemeyi çok seviyoruz ama hani sürekli yediğinizde hem maliyetli oluyor hem de böyle az oluyor. O yüzden dedik ki acaba yapabilir miyiz? Ve şimdi sizinle birlikte dumpling yapmaya çalışacağız ya da gyoza, artık ne demek isterseniz. İsterseniz hemen videoya geçelim çünkü uzun sürecek bence. Bu arada her zamanki gibi hani izlediğimiz bir tarif yok. Aslında bu birazcık spontane oluyor bizim videolarda. Bir sürü böyle TikTok'tan video izledik. İşte yabancı, Türk fark etmez. Onların hepsini böyle bir karıştırdık. Malzemelerini falan ben size göstereyim o sırada. Biraz un, yani 200 gram kadar un kullanacağız. Hatta burada böyle tartımız da var. Size bahsetmiştim, stitchli. İçerisine tuz ve zeytinyağı koyacağız. Başka da bir şey koymayacağız. Ve tabii ki de suyla bunu yapacağız. Ben daha önce hamur o şekilde yoğurmadım bu arada.
Ben de hiç yapmadım.
Ya birlikte öğreneceğiz.
Hadi bakalım.
Burada şimdi biz bunları tartacağız. Unumuz var. Şimdi üzerine 200 grama tamamlayacağım. Burada da yeni unumuz var.
Oo.
Ay 250 gram. <laughs> 205 gram yeterli bence.
Tamamdır.
Burada 100 gramlık bir sıcak suyumuz var. Bunu unumuzun içine koyacağız. Bir de tuz koyduk, o kadar. Önce biraz kaşıkla yapalım. Sonra da artık elimizle yaparız diye düşünmekteyim. Oluyor oluyor. Güzel. Şahane gözüküyor. Şimdi Doğa burada böyle bir hamur hazırlamış. İçerisine birazcık zeytinyağı koyacağız. Çok fantastik tercihler yapmadık. Taze soğan, havuç, kabak şu şekilde. Bir de böyle bir biber kullanacağız. Kırmızı kapya biber. Artık kapya aynen. Dolmalık biber artık neyse. Ondan kullanacağız. Bir de içerisine tavuk koyacağız. Bu kadar. Bütün sebzelerimi soydum ve şu anda hazır hale getirdim. Bunları küçük küçük doğrayacağım. Dostlarım ben bunları böyle kestim ama sanırım biraz büyük oluyorlar. O yüzden rondoya atacağız galiba. Hamurumuz 30 dakika bekleyecek sadece. Ondan sonra onu yoğurup şekillendirmeye başlayacağız. Ben de bu süreçte şu kabakları yapacağım. Belki diyorsunuzdur ki şu anda ilk önce kabakları yapma. Ama ben de bilemedim bir an. Bunu koysam daha iyi olurdu. Neyse, öğreniyorum.
Aa, altındaki olmamış.
Tamam.
Hani bunu kesecektik elimizde? Keşke biberleri elimizde yapsaydık ve biz bunu konuştuk. Hepsini rondodan geçirelim, biberi rondodan geçirmeyelim dedik.
Az mı oldu?
Yok, dursun şöyle kal. Doğa da burada tavukları parçaladı, temizledi. Şimdi bunları kıyma haline getireceğiz. Yine aynı şekilde rondodan geçireceğiz. Daha önce hiç tavuk rondolamadım. Bunu da şimdi bu kaba alacağız. Ya zaten hamur yaptık içinde. O yüzden çok bir hijyenle alakalı problem görmüyoruz. Arada ben kesin ön pişirme yaparız diye düşünmüştüm. Yani tavuğu çiğ yapmayız diye düşünmüştüm ama videoların hiçbirinde ön pişirme yapmıyorlar.
Oldu.
Şimdi burada bu şekilde harcımız oldu ya. Güzel de duruyor böyle rengarenk. Şimdi bunun içerisine istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Öncelikle soya sosu mutlaka koyuyoruz. Bayağı bir koyuyorum. Ben zaten seviyorum böyle. Sen de seversin. Şöyle, tamam. Hamurda da olacak zaten. Ne oldu?
Çok koymadın mı?
Yok ya.
E soya sosu da koyduk.
Bir şey olmaz. Light bu. Biraz hot chili powder, toz biber koyacağız. Çok koymayalım. Şöyle. Değil mi?
Hı hı.
Herkes kendisi ayarlayabilsin. Şöyle bir chip seasoning'imiz var. Hani böyle patateslerin sosu olur ya, ondan.
Az az koyalım.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam. Kimyon koyacağız. Bu yakışır bayağı.
Hı hı.
Normalde zencefil falan koyuyorlar ama biz pek zencefil sevmiyoruz. Böyle karışık baharatlar var. Ot, nane, karabiber, kimyon. Hayır. Salladım tamamen.
İçinde
Biberiye, kimyon, nane, o tarz şeyler var.
götüremem bunu.
Tamam. Biraz crushed chili, yani böyle pul biber. Şimdi bunu böyle güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Böyle bir harcımız var. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Tavuk sıcakta bozulmasın. Bakın ben burayı böyle güzelce temizledim. Hiç arkamızda pislik bırakmayız tabii ki de. Ve böyle bütün malzemelerimizi buraya koydum. Bu şekilde. Kalan havuçları ve salatalıkları da böyle kokteyl şeyi yaptım. Hamurumuzu buraya koyduk. Böyle gözüküyor. Burada Doğa hararetli bir şekilde hamur açıyor. <laughs> Ve neyle açıyoruz?
Bol suyumuzla.
Boslas. Evet, çünkü başka bir malzememiz yok. Ve şekil vermek için de bunu kullanacağız. Burada incelttiği hamurlar var. Vallahi bunu yapan insanlar hani normal makarna açma şeyleri falan kullanıyorlardı. Hani onlarınkinden daha kalın olmuş olabilir. Bizim elimizdeki gördüğünüz yani su şişesi <laughs> imkanıyla. Neden kopmuyor?
Güzel bastır.
Ya çok cute oldu bakın.
Ama bir tık fazla küçük o ya.
Ya da şöyle bir seçeneğimiz var. Bu da büyük. Mü? Şimdi ben bir oturtayım, size göstereceğim ona göre. Çok da bir farkı yok yani.
Ama diğerini sen açtın ya.
Bakın ben ilk postayı böyle yaptım. Biraz kuru gözüküyorlar ama çok unlular, sadece yapışmasınlar diye. Böyle olması gerekiyormuş. Buradan 9 tane ya da 10 tane çıktı. Burada Doğa <laughs> aynı şekilde yoğurmaya devam ediyor. Ben bunların içlerini doldurmaya başlayacağım. Çok fazla iç var bu arada. Güzel bir kasem vardı. Buna da su koydum şimdi. Kenarlarını yapıştırmak için kullanacağım. Mesela ilkini birlikte yapalım. Şöyle iyi mi?
İyi, bakalım deneyelim. Güzel duruyor.
Şu şekilde. Peki çok oldu bence.
Çok olduysa biz...
Arkadaşlar buyurun. Ununuzla gelin. Ya da gelmeyin. Bizde var 2 kilo kadar.
Birazcık daha koy, çok az koy.
Hep birlikte dumpling yapıp yiyelim. Peki nasıl yapıyorduk?
Su. Su koyacağım.
Hatırlamıyorum bile.
Ortada birleştirip sonra katlayacak.
Yok, bu fazla.
Yok, daha fazla olamaz. Çünkü o zaman çok olacak.
Tamam. Yanlış yaptım.
<laughs> Bu kürek şey oldu direkt, mantı.
Şöyle. Uçlarını birleştiriyorum. Arkadaşlar ilki şöyle oldu. Yani pek gyoza, mantı, ya hiçbir şeye benzemedi. Ama şimdi yapacağım daha güzelini. Sarımsak koymayı unutmuşuz. O yüzden şimdi sarımsak ekliyorum ben. Hem de şöyle bayağı bir sıkıyorum. Maalesef yapamadım. Yani biraz zorlanıyorum.
Ben bir kere deneyeyim mi?
Hı?
Ben deneyeyim mi?
Tabii ki de ne gel.
Ben...
Sonra ortasını birleştiriyorsun şöyle. Şöyle ortayı birleştirdik. Bohça gibi. Sonra böyle katladık. Tamam. Böyle katladık. Tamam. Böyle tamam. Böyle tamam. Aa! Çok iyi yaptın.
Şey, bastırmaman lazım, onu fark ettim.
Ya. Nasıl? Ya ben kötü yaptım.
Çok...
Çok iyi yaptı Doğa, bakar mısınız?
Ya aferin, çok iyi oldu.
Teşekkür ederim.
E sen buna geç. Ben de oturayım şurada. <laughs>
Bence sen her şeyi doğru yapıyorsun. Tek fark şey, sen bastırıyorsun katlarken uçlarını. Bak ben çok hafif dokundum.
Çok iyi yaptı bu arada. Aşırı güzel. Onu sen yiyebilirsin.
Teşekkür ederim.
Onu sen ye. Ama bana da yapsana bir tane öyle güzel. Ben de şöyle ağız tadıyla bir tane güzel yiyeyim.
Yap.
<laughs> Tamam.
Yanları gene yap. Sadece onu katlarken katladığın yere dokunma işte.
<laughs> Böyle.
Hı, bak fena olmadı.
Fena olmadı bu arada ilk denememe göre. Yani Aa, patladı.
Çok iyi. Neyse hiçbir şey olmaz.
Öğrendikten sonraki ilk denememe göre.
Bir de şöyle koyalım istiyorsan çünkü hepsinin o dibini şey yapacağız ya. Kızartacağız ya.
No. Oh.
İşte aynen.
Ben arkadaşlar hadi görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ben konuyu çok yanlış anladım. Neyse biraz salatalık yiyeyim bari. <laughs>
Sen de yapayım.
Neyse, kolay gelsin. Daha fazlasını yaptım burada. Yuvarlaklar oluşturdum.
Gene bir şeyler oluyor.
Çok Coke as well. And then I will say, okay, I'll replace it.
Don't take all.
Bakın kamera açık değilken böyle bir tane yapabildim. Şimdi dostlarım, tavanın içerisine zeytinyağı koydum. Şu zeytinyağından. Tavayı ısıttım. Şimdi buraya dumplingleri koyacağım. Altları kızarana kadar pişirip sonra içerisine su koyup kapağını kapatıp yapacağız. Bunu böyle alıp böyle koyuyorum. Altları kızarana kadar böyle duracaklar. 4 numarada çalışıyor şu an. Burada bir şeyler yaşanıyor. Oluyor. Tamam. Dur şunları koyalım ondan sonra.
Almost 1600 one of the richest nation countries और इंडिया की मदद से उन्होंने पूरे भारत को एक central government system, यानी कि आज जैसे इंडिया में ये हम ऑलरेडी इस पर कई वीडियोस बना चुके हैं और ये सभी चीजें हम जानते हैं।
Aşırı mutluyum çünkü çok güzel gözüküyorlar. Bunları alıyoruz tabağımıza. Altı böyle. Tam olması gerektiği gibi uçtu. Bakın. Şahane gözüküyorlar. Çok mutluyum. Bakın. Şöyle bir tane var elimizde.
321 BC में Chandragupta Maurya के शासन में
Bu benimki olsun, o da seninki olsun.
Tamam.
Bharat की किस्मत बदल गई, क्योंकि इस दौर में हम सही मायने में economic super power बनते उभर गए। एक्चुअली में चंद्रगुप्त मौर्य के शासन में ही भारत सही मायने में
Çok güzel olmuş mu?
Bir dakika.
अखंड भारत बन पाया था।
Aşırı güzel. Ah.
की oldest civilisations Indus valley civilisation का जन्म हुआ। अब क्योंकि आईवीसी में हमने world's earliest known shipping ports Lothal और Sutkagen
Hı. Biz bu işi pişirmeyi pişiriyoruz.
PİŞİRİYORUZ.
<laughs>
इसीलिए उस वक्त देश विदेश के कई व्यापारी Indus valley civilisation हमारे देश से
Çok iyi. Aşırı aşırı iyi olmuş.
Çok azıcık kalın olmuş hamuru.
जैसी चीजें खरीदने
Evet, hamur biraz kalın.
Çok az.
और उसके बदले में 4
Ama hiç fark edilmiyor. 15 tane var. Bunu şu anda pişirmeyeceğiz. Çünkü bunlar şu anda yeterli. Yanına bir de noodle yapacağız şimdi. Noodle seçeneklerimiz bunlar. Bu Shin noodle. Bu benim midemi birazcık rahatsız ediyor. Aynı markanın Spicy and Creamy flavor'ısı. Bu bir tık buldak carbonara'ya benziyor. Bu da aynısı. Bir de bu. Buldak Rose bu. Seçeneklerimiz bunlar. Oyun hangisine?
Creamy olana.
Şu iki creamy yapıyoruz. Bugün diyet miyet hiçbir şey yok zaten. Videoda olduğu gibi yine tipim kaydı. Şimdi ben burada sos hazırlayacağım. Birazcık soya.
Balzamik.
Balzamik odamda ama benim. Balzamik glaze'i koyacağım.
Başka çok bir şey gerek yok gibi ya.
Evet, muhtemelen çok daha fazla soya için kullanacağız. Dostlarım, tipim kaydı. Doğan'ın da tipi kaydı. Bakın. <laughs> Gerçekten her videonun sonunda bir şey oluyor yani mutlaka. O da arka taraf birazcık dağınık, lütfen görmezden gelebilin. Çok terledim. Hiç bahsettik mi bilmiyorum ama Londra çok sıcak ve biz 3 saattir mutfaktayız ve gerçekten çok terledik. Çok yorulduk. Zaten ben üstümü falan değiştirdim. Böyle bir ramen değil, noodle'ımız var. Size gösterdiğim creamy yaptık. Bir de burada böyle ikimiz de var. Soya soslu bir sosumuz var. Gyoza için hazırladık. Kolamız var. Çünkü yanacağız yani. İçimiz buram buram. Ve burada da gyozalarımız var. Çok güzel gözüküyor. Ağzım sulandı. Doğa açtı. Böyle gel sen de.
Artık daha da açım.
Aynen Doğa, hayır açtı derken hamuru açtım.
Ha.
<laughs> Ve böyle güzel oldu.
<laughs>
Tadı da zaten güzeldi. Denedik birlikte. Biz oda arkadaşıma teklif ettik. O da beğendi. İstersen şimdi bir de birlikte yiyelim.
Bayağı güzel.
Aşırı iyi.
Çok iyi.
Tavuğu falan çok iyi pişmiş. Efsane. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Son yerlerdeki ağız sesleri için özür dilerim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ne düşündüğünüzü paylaşmayı ve beni diğer sosyal medya kanallarından takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm.
Bye bye.
Bye bye.